Değerli kardeşlerim merhabalar tekrardan. Dil bilimin önemli bir kısmına daha devam edeceğiz şimdi. Nedir o önemli kısımlar hocam? İlk gelenekler aslında videosu altında vermeye yine gayret gösterdim. Çünkü ilk dil bilim okulları aslında. Şimdi normalde hatırlarsanız o Hint, Yunan ve Roma gelenekleri üzerine bir konuşma gerçekleştirdik ama şunu konuşmadık. Yani bu dünya üzerinde dil bilim üzerine hakikaten sadece dil bilim de değil, dil bilgisi anlamında, gramer anlamında kimler ne yapmış, neler yapılmış. Bunları konuşurken aslında en sonunda not mahiyetinde şunu da verdik değerli dostlar. Arap geleneği. Arap geleneğinde neler olmuş? Ve tabii bu Arap geleneğinden kastımız zaman burada çok ilginç bir detaya dikkat çekeceğim. Arap geleneği derken değerli dostlar İslamiyet öncesindeki dönemden bahsediyoruz. Yani burada şu çok önemli. Araplar İslamiyet öncesindeki dönemde dil bilimle veya dil bilgileriyle kendi dilleri üzerindeki çalışmalarıyla daha yakini bir şekilde ilgilenmiş diyebiliriz. Bu okullardan ilkiyle başlayacağız ve bu okullar yani İskenderiye, Basra, Bergama ve Küfe okulları değerli dostlarım, Platon ve Aristo olmak üzere kendilerine mutlaka bir dil felsefesi altyapısıyla oluşmuşlar ki bunlardan ilki İskenderiye Okulu. İskenderiye Okulu'na değerli dostlarım etkilendikleri adam Platon. Platon'dan bahsediyorsam Platon'u hatırlarsan anlatmıştık. Doğalcıydı, analojisti, dilin mükemmel olduğunu, dilin kusursuz olduğunu söylüyordu. O zaman bize sorulursa ki bizim ilk dil bilim okulumuz olarak da sorulabilir. Hangisiymiş değerli dostlar? İskenderiye. İskenderiye nerede hocam? Arap Yarımadası değil, Mısır'da, Mısır'a yakın bir sahil kenti, bir liman kenti önemli. O zaman değerli dostlarım Platoncu dil okulumuz bizim aynı zamanda Arap geleneğinin de aynı zamanda dünyadaki de ilk dil bilimi okulumuz olarak değerlendirilecek. Milattan önce 2. yüzyıl, hani demiştik ya İslamiyet'ten önceki dönemi kapsar. Keza hatırlarsanız İslamiyet 571 Hz. Muhammed'in dünyaya gelmesi ve 40 yaşında tebliğ edilmesiyle ortaya çıkan bir dindi. Fakat bakıldığında dil bilimi çalışması ta milattan önceki 2. yüzyılda Arap coğrafyasında ortaya çıkmıştı. Şimdi bakıldığında Arap coğrafyasında ortaya çıkar fakat İskenderiye'de önemli bir adam daha var. Bir Yunanlı. Yani İskenderiye Okulu diye düşünürken şunu düşünmeyin ne olur. Sadece Araplar olacak diye bir kaydı yok. Yunanlılar çalışmıştır. Dönemin Fenikelileri çalışmıştır. Yani o okul çerçevesi içerisinde her etnik kökenden, her ulustan çalışanlar var. Şimdi biz bu <coughs> adamın adını bir yerde anladık. Dionysos Trax. Trakyalı Dionysos diye konuştuk. Bak adam Trakyalı, çalıştığı okul neresi? İskenderiye. <coughs> Şimdi adamın okulunda şöyle önemli bir durum var. Gençler, Tekne Gramatika diye bir kitap çalışmış. Bu kitabın önemli tarafı nedir? Daha önceki videoda da bahsetmiştim. Tekne Gramatika dünya üzerinde yazılmış bizim ilk dil bilgisi kitabımızdır. Tekrar söylüyorum, gramatika, gramerden. <coughs> Çok affedersiniz. Aklımıza gelecek. Bunun dışında değerli dostlarım Apolisos Diskolos.
<coughs> Gıcık yaptım. Apollos Diskolos diye bir adamımız var. Bu da değerli dostlarım Söz Dizimi kitabının yazarı olacak bak. Demek ki İskenderiye Okulu Platoncu bakış açısı, Apollos Diskolos ve okulun en önemli temsilcisi kimdi? Dionysos Trax. Gelelim bir diğer okul. Bir diğer Platoncu bakış açısı. <coughs> Şimdi hatırlayın İspas diye biz kodlamıştık gençler. Bu okul kendilerine Basriyun ismi veriyorlar. Basra'ya mensup. <coughs> Basra'ya mensup diyecekler. Gençler bir su içeyim ben. Basra'ya mensup diye nitelendirecekler kendilerini. Tabi bunlar da tıpkı İskenderiye Okulu'nda olduğu gibi Platoncu bakış açısına mensuplar. Bak bu çok önemli. Okulda bir önem arz eden kısım var ki gençlerim bunlar, yani bizim özellikle Basriyuncular, Basra okuluna mensup olanlarda şöyle bir durum söz konusu gençler. Klasik Arapça. Hocam klasik Arapça ne ki? Bedevilerin, yani göçebe Arapların konuştuğu Arapça klasik Arapça. Bu klasik Arapçanın gerçek Arapça olduğu ve bu Arapça dışındaki herhangi bir Arapçanın lehçesiyle veya onların ağız özellikleriyle, şive özellikleri üzerine çalışmanın yersiz ve saçma olduğunu düşünüyorlar. Yani abesle iştigal kabul ederler. O zaman özellikle Basra okulu denildiği zaman klasik Arapça, yani Bedevilerin Arapçasını kıymetli kabul edecekler. Bizdeki neye benzer? İstanbul ağzı. Yani şu an Basra okulu gibi bir okulumuz olsaydı o dönemlerde ki gibi İstanbul ağzı doğrudur. İstanbul ağzı üzerine dışında işte atıyorum Bursa, atıyorum Van, atıyorum Erzurum, atıyorum Trabzon veya Güneydoğu Anadolu bölgesinde konuşulan diller üzerine bir çalışma yapmayı saçma bulurdu Basriyuncular. Çünkü bir dilin geleneksel bir yapısı çerçevesinde incelenmesi gerekiyorsa ana bir şivenin, ana bir ağzın belirlenmesi gerekliliğini savunurlar. Burada önemli bir adam var. Ebu'l Esved el-Duveli. İsmi biraz tuhaf. Ebu'l Esved el-Duveli ve bunun talebeleri. Hocam bu adam soru olarak gelir mi? Şöyle gelebilir. Arapçada ilk Arapça grameri yazan adam Ebu'l Esved el-Duvevi ve bunun talebeleri. Kimdir hocam bunun talebeleri? Sibeveyhi vardır mesela bak. El-Kitap diye bir kitabı var. Bu adamın adı. Sibeveyhi'nin kitabına bak. El-Kitap. Bunun öğrencisi olan biri daha var. El-Halil. Bunun da Kitab-ül Ayn yani göz kitabı diye bir kitabı var. Tekrar söylüyorum. El-Halil Sibeveyhi'nin öğrencisidir. Fakat bu kimin öğrencisi hocam? Hani şeye benziyor biraz. Sokrates'in öğrencisi kimdi? Platon. Platon'un öğrencisi kimdi? Aristo. Bu işte de her işte olduğu gibi usta çırak ilişkisiyle el verme gibi. Hani aşık edebiyatında da vardır ya. El verme ilişkileriyle ne yapmış? Biçimlenmiş. Fakat soru getirir mi bilmem. Fakat kıl soru bankalarına karşına dikilebilir diye veriyoruz. Ebu'l Esved el-Duveli ilk Arapça grameri ortaya koymuş adamdır. Basra okulu bak İsbas, İsbas, İsbas. Bunlar Platoncu bakış açısını geliştirmiş ve savunmuş. Yani onlar gibi doğalcı, doğru mu?
Onlar gibi mükemmelci, onlar gibi analojist, bir daha bir daha söyleyelim, kesin soru bekliyorum, olan adamlarımız. Şimdi gel gelelim bir diğer okullarımıza. Bergama Okulu. Bergama neresi? İzmir'in ilçesi, doğru mu? Şimdi Bergama o dönemin tabii ki aynı zamanda bir bilim yuvası ve orada bir adam karşımıza çıkacak. Krates. Krates. Bergama'nın en önemli temsilcilerinden biri Krates. Krates okulun kurucusu aynı zamanda. Fakat bu adam ise, Bergama okulu ise farklı bir şekilde Aristocu bakış açısına sahip. Yani hocam yapaycı, dilin kusurlu olduğunu söyleyen, anomalist gibi bakışlara sahip. Yani dilin eş zamanlı olduğu görüşüne sahiptirler. Ne demek hocam eş zamanlı? Yani dil eş zamanlı bir şekilde gelişmiştir bakış açısına sahiptirler. Unutmayacağız. Şimdi yine bunları alt alta yazdık. İsterseniz numaralandıralım da. İskenderiye Okulu 1 numara, 2 numara Basra gençler. Bergama Okulu, Krates unutma. Bu videoyu birkaç kez izle. Bak tek iki yekten oturmayabilir ve soru getirecek, unutmuyorsun. Küfe Okulu önemli. Küfe'de Arap ekolüne mensup. Bak Arap ekolünde önemli iki okulum var. Basra ve Küfe. Burada da nasıl Basracılar kendine ne diyordu hatırlarsan? Basriyuncular diyorlar. Biz Basra'ya mensupuz. Basra okuluna mensup olanlar. Hani <clears throat> edebiyatta olur ya hakikiyun, hayaliyun, hayalci. Bizdeki cıcı eki gibi düşün. Küfe okulda kendilerine Küfiyun yani Küfe'ye mensup olanlar. Küfe şehrini biliyorsun. İslam döneminde de, İslami İmparatorluk döneminde de hatırlarsınız Küfe bir dönem başkent olmuştu. Bu okulun yaklaşımlarında en önemli şey iki soru gelir. Ben olsam sorardım. Aşağıdaki okullardan hangisi modern dil okullarının yaklaşımlarını en çok besleyendir? En çok etkilendikleri okuldur tadında bir soru gelirse bak bu 4 tane ana okulumuz içerisinde bizim modern okullarımız ne? Diğer videolarımızda anlatacağız. Port Royal, Cenevre, Kopenhag değil mi? İşte efendim Paris, Moskova gibi okullardan bahsedeceğiz. Daha sonra işte Amerikan ekolünden bahsedeceğiz değil mi? Bir sürü okulumuz var. Fakat bu okullar kendilerine bu ilk geleneklerden, ilk okullardan etkilendikleri kimmiş? Küfe. Küfe'de etkilendikleri adamların sebebi şu, çünkü bunlar Basra gibi yaklaşmıyorlar. Basra ne diyordu? Bir tane ağzın veya bir tane lehçenin baz alınması gerekiyor. Hatta onlar hatırlarsa ne diyordu? Bedevileri dikkate alalım. Çünkü onlar göçebedir ve has Arapçayı onlar konuşur diyordu. Fakat Küfe bunu saçma bulur. Küfe der ki olmaz efendim. Eğer bir dili konuşuyorsa, bir dili incelememiz gerekiyorsa o dili oluşturan her lehçenin aynı hassasiyette incelenmesi gerekir. Gel bunu Türkçe'ye yorumlayalım. Yani Bu okula mensup olanlar şunlara karşı olarak mesela şöyle düşün. Sadece Türkiye Türkçesini dikkate alalım diyor Basra. Bunlar diyor ki öyle şey olmaz. Azeri Türkçesinin incelenmesi lazım. Onların da konuştuğu Türkçe. Efendim Kırgız Türkçesini dikkate almamız lazım. Kazak Türkçesi, Kuman Kıpçak yani gibi Özbek Türkçesi keza. Yani senin o tüm Türk lehçelerinin aynı hassasiyetle incelenip o dil üzerinde çalışmalar yapıp dile dair haklı noktalara varmamız lazım. Küfe okulu buna dayanıyor. Demek bu okullarda temsilcileri soru getirmez ama biz yine verdik. Hamza el-Kısai, Ziyad el-Fursa gibi önemli temsilcileri var. Fakat şurada bir daha bir ayrıma gittik kesin soru beklediğim için. Canlar Platon ve Aristo diye doğal ve yapaycılar diye bir daha ayırdık. Bir daha bir daha. Doğalız biz diyordu, doğalcılar. Analojistiz diyordu, mükemmeliz diyordu. Canlar İskenderiye ve Basra, İspas doğal, İspas doğal bak soru getirecek. Unutma. Tamam mı? Bergama, Küfe. Tamam mı? Yapaycıyız biz diyordu. Buraya kadar güzeliz. Yani dil okullarımız demek dört çerçevede değerlendirilecek. Fakat bunlar çok böyle dil konusunda muazzam işler yapmışlar kuşkusuz ama bir süre sonra diğer dersimizle beraber Port Royal ve özellikle Cenevre bu işi yapısalcılık temelinde ne yapacaklar arkadaşlar? Daha sağlam temellere oturtacaklar. Yani daha profesyonel işler çıkartacaklar. Bunlar bu işin daha neyi diyelim? Hazırlık aşamaları, temelleri, böyle çorbanın ilk daha hazırlanma aşamaları. Ama bu adamlardan örneğin Küfe işte o zamanı geldiğinde Cenevre'yi, ki Ferdinand de Saussure birazdan kitabını da göstereceğim size, en çok etkileyen okul olacak dedik. Türkler bir şey yapmıyorum hocam bu süreçte, yani Araplar çalışmış işte efendim Yunanlar, Romalılar, Hindistan'da çalışmalar, işte Bergama'sı şuyu buyu. Maalesef Türkler, yani Yahya Kemal söylemiyle söylüyorum, Türkler bu konuda biraz çok ciddiye almamışlar ya da elimizde henüz buna dair çok nitelikli kaynaklar yok. Bizim her derste daha doğrusu gördüğümüz bir adam vardı. Kim o hocam? Kaşgarlı Mahmut. Meşhur. Bu adamın bizim bildiğimiz, yani herkesin bildiği bir kitabı vardır. Divan-ı Lügat-ı Türk. Değil mi? Yani Türkçe sözlüğümüz deriz, ilk atasözleri derlememizdir deriz falan filan. Bizim Türk geleneği içerisinde yazılmış ilk kitabımız nedir diye sorulursa yine her derste karşına çıkan Divan Lügat Türk diyeceğiz. Fakat tuhaf bir durum daha var. Divan Lügat Türk içerisinde hissettiğimiz bir kitabı daha var. Orada ismini görüyorsun. Kitab-ı Cevahirün Nahfi Fit Türk. İsmi biraz uzun ve zorlu. Bu kitap elimizde yok. Yani dünyada herhangi bir yerde şu an elimize geçmiş bir nüshası yok. Hocam nereden biliyoruz o zaman? Sallıyorsun, belki yok böyle bir kitap. Değerli dostlar, bu kitabın varlığını Soru getirir mi bilmem, genel kültür olsun en azından. Bu kitabın var olduğuna dair, hatta Divan-ı Lügat-ı Türk'ten önce yazıldığına dair Kaşgarlı Mahmud'un satır aralarını okuyoruz. Yani Kaşgarlı Mahmud bu kitabında, Divan-ı Lügat-ı Türk'ünde bazı yerlerinde diyor ki ben bunu sana diğer kitabımda bahsetmiştim zaten. Bu kitabımda zaten bundan etraflıca bahsetmiştim diyor. Yani göndermeler yapıyor. Ne gibi? Ben sana bunu anlatıyorum değil mi? Hatırla. İlk videomda bundan bahsetmiştim. Şimdi şöyle düşün. İlk videom silindi. Halbuki ilk video daha önemliydi. İşte bu diyor ki bana ben sana o kitabımda bahsetmiştim ve tahminimiz o, dil bilimcilerin de tahmini o. Bu kitap daha etraflı. Yani olur da bu kitap tüm nüshalarıyla ortaya çıkarsa hem Türk tarihi açısından hem Türk dili tarihi açısından <clears throat> önemli bir kaynak niteliği taşıyacağını düşünüyoruz. Bir de burada bir isim daha. Bizim coğrafyanın adamı. Bergamalı Kadri. Yine İzmirlilere buradan selam olsun. Bergamalı Kadri için söylenebilecek durum şu. Kaşgarlı Mahmut Türk sahası içerisinde ilk eser ortaya koyan bizdir. Tamam hocam, Bergamalı Kadri Türk değil mi? O da Türk. Fakat Bergamalı Kadri Anadolu sahası içerisinde ilk defa dil bilimi kitabı ortaya koyan. Tamam. Kitabın adı ne? Müyessiretil Ulum ve Türkçenin Anadolu sahasındaki ilk gramer kitabıdır. Bak ilk gramer kitabı yazdım ama Türkçenin ilk gramer kitabı malum. Bunu biliyorsun. Ama sen sorarsın şimdi, videoyu izlersin. Hocam ama böyle falanca kaynak şu. İyice anlatayım. İlk tamam gramer kitabımız malumunuz. Fakat gramer kitabı Anadolu sahasında kim ortaya koymuştur diye sorulursa Bergamalı Kadri'nin Müyessiret-i Ulum adlı kaynağını ne yapacağız dostlarım? Dikkate alacağız. Hepinizi yürekten öpüyorum yine canlarım. Güzel bir video oldu bu. Kaynaklara iyice danışarak elimizdeki kaynaklara, ki videomuzun sonunda da hangi kaynaklardan istifade ettiğimizi de göstereceğiz. Aklınıza herhangi bir şüphe uyanmasın. Ya ben hocamı izliyorum, hocamı takip ediyorum ama acaba başka bir kaynağa, başka bir videoya ihtiyaç duyar mıyım diye tüm akademik kaynaklarımızı da getirdik. Videomuzda tek tek hangi kısımda nerelerden istifade ettiğimizi en son dil bilimi videomuzda da bahsedeceğiz değerli dostlarım. İçin müsterih olsun diye sınava girerken de aman bir bu ders adına bir yerim eksik yedik kaldı mı diye tüm akademik kaynaklarımızı sizlere resmedeceğiz. Yürekten öpüyorum hepinizi. Kolay gelsin canlar.